Merhaba arkadaşlar. Bugün göl kenarında karavan kampına geldik. Şöyle ortam gayet çok güzel. Botumuz var burada. Botumuzu şişirdik. Tabi birazdan balık da tutacağız. Ama bundan önce kahvaltı yapmamız lazım. Misafirlerimiz var. Hemen misafirlerimizi de buraya alalım. Misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Keyfiniz, kampınız bol olsun.
Merhaba. Teşekkürler. Hadi o halde karavana geçelim. Güzel bir kahvaltı bizi bekliyor. Bir kahvaltı hazırlayacağız. Daha sonrasında tekrar beraberiz. Evet, misafirlerimizi içeriye aldık. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen çaylarımızı dolduralım.
Tamam.
Oo, sıcak sıcak limon. <laughs> Nasıl geçti abim yolculuk?
Vallahi güzel. Hızlı hızlı gelmeye çalıştık ama biraz geç kaldık tabii ki.
Biz gece geldik. Gece saat 2'ye kadar kurulduk arkadaşlar. Manzaramız şu an gerçekten harika. Birazdan size dışarıyı da göstereceğim. Karavanı çok zor park ettim. <laughs> Biraz hatta bir an bir göle doğru gidiyorduk yani de son anda sıyırdık. Tamam.
Oo, acıktık. <laughs>
Bayağı acıktık evet.
Evet. Kahvaltımız hazır. Mis gibi. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese.
Manzaramız harika. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten bu ortamda kahvaltı yapmak herkese nasip olmaz. Afiyet olsun arkadaşlar. Hemen ben de geçiyorum yanınıza.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Manzaramız harika. Botumuz da hemen suyun kıyısında.
Fena acıktım.
Evet, ben de acıktım. Saat ilerledi.
Hava güzel ama bugün.
Evet, hava güzel.
Biraz rüzgar var sadece.
Burası hep esiyor. Sürekli esiyor. Yaz kış eser burası.
Yaz kış. Gece de çok sakindi ama hava.
Ya şimdi akşam 5 ila 8 arası mutlaka eser yaz kış.
Hiç rüzgar yok. Hmm.
8'den sonra bir keser. Sabaha kadar çarşaf gibi. Sonra sabah bir başlar.
Vallahi dün biz geldik, yağmur yağdı saat 1'de.
O güzel yağmuru biz kaçırdık. Özge Hanım çalışıyordu.
Şıkır şıkır yağmur yağdı aynen.
Mesaideydi.
Ben de yalnız gelmek istemedim.
Hatta şu anda başladı yağmur. Çiliyor.
Evet.
<laughs>
Botla mı gelecektin sen?
Vallahi dedik dedi getirdik.
Hı.
Gezeriz gezeriz.
Çok yağmazsa sıkıntı yok.
Hayattaki şansım. Bugün yağmur göstermiyor da belki yağıp geçer.
Botun üstündeki minderler ıslanmasın da. Nasıl yapacağız? Çok yağarsa gider alır.
Yok yok, yağmıyor şu anda çok.
Çok az yağıyor.
İki tane nokta attı ya.
Aynen pıtırdadı.
Bakalım, benim ayağım uğurludur derler. Güzel bir turna alabilirsek
İnşallah.
çok güzel olur. Elimizden geleni yapacağız. Bu arada bu sezonun ilk turna avım olacak.
Evet.
Gerçi çok turna avına çıkmıyorum ben. Genelde sazancıyım. Sazanla haşır neşirim ama turnaya da yavaş yavaş yöneliyorum.
Evet.
Çünkü aksiyonu çok yüksek bir balık.
Hı. Vallahi balığı gördüm.
Oğlum gece de şurada çok fena sesler geldi. 2-3 kere atladı.
Ama sazan ya da kepenezdi.
Olsun ya.
Sabahtan bu yana bayağı bir balık atlıyor. Hatta gece de atladı arkadaşlar. Ama ya İsrail sazanı ya da normal sazan veya kepenez. Kesinlikle turna değil yani. Arkadaşlar diyorlar işte balık atlıyor falan filan diye ama yani atlayan balık turna balığı değil. Farklı balıklar. Şimdi etrafta da birkaç ekip var. Balık tutmaya çalışıyorlar. Biz de biraz manzaranın keyfini çıkartalım. Kahvaltımızı düzgünce yapalım. Daha sonrasında biz de gireceğiz. Biz de nasibimizi tutmaya çalışacağız. Evet, kahvaltımızı yaptık. Burada takipçimizle de karşılaştık. Merhaba, rastgele. Ailecek gelmişler, burada spin yapıyorlar. Ortam harika. Şimdi biraz balık tutacağız. Botumuza doğru ilerliyoruz. Şeyma'yla çıkmaya karar verdik. Evet, suya girdik. İlk oltamı attım. Hafiften böyle sırtı çekerek ilerliyoruz. Hadi bakalım rastgele. Şimdi koylara gireceğiz. Rüzgar daha da azalacak.
Şu anda da bayağı kesildi rüzgar.
Evet, kesildi.
Manzara çok güzel arkadaşlar. Bulutlar harika.
Evet, kendimizi hemen buraya sabitledik. Şu tarafta bir koy gidiyor. Şu tarafta da bir koy var. Sağlı sollu, arkalı önlü her yerine çalışacağız. Evet arkadaşlar, çok deli. Her yerden balık atlıyor. Kesin alacağız. Kesin. Göster. Ben şunu atayım da onu versin.
%100 balık tutan bir sahteye attım sana şu an. Al.
Aha geldi. Aldım. Aldım, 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 aldım.
<laughs> Kaldır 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 kaldır. Çok güzel. Ne o? <laughs> Ben sana ne dedim?
Ay küçük ama çok tatlı. <laughs> İlk balığım. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tebrikler. Getir. Hemen geri salalım.
Hemen salalım onu. Şöyle göstereyim.
Yasak dönemdeyiz.
Evet. Gerçi yasak dönemde olmasak da salarız da.
Kalamayı açalım mı?
<laughs>
Aynen. Şu balığın güzelliğine bakar mısınız?
Evet.
Aşkım.
Çok güzel.
<laughs> Tebrikler.
Açılışı yaptım, hadi bakalım.
Hemen geri salalım. Şöyle yemi ağzından çıkaracağım. Evet arkadaşlar, hemen balığımızı geri salıyoruz. Sen sal istersen aşkım.
Olur. Hah. Hadi bakalım.
Hadi büyü de gel, büyü de gel. Ay maşallah.
Hızlı gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkürler.
Sanki yağmur yağacak gibi geliyor.
Şu taraftan bak, bulutlar geliyor. Biraz daha gelirlerse bence kaçan bu taraftan.
Aynen.
Yoksa fena yağmur yakalanırız gibi olacak. Dönemezsin.
Yağmur başladı, ne yapalım?
Aşkım dönelim bak, hızlanacak bu. Geliyor çünkü bulutlar. Hadi. Bir kere sözümü dinler misin?
Tamam.
Hadi.
Bir balık taktırsaydım şurada.
Ya git ilerlerde yapa yapa gideriz.
Efsane olur.
Bulut zaten o tarafta artık.
Şuradan bir atış daha yapayım. Şu aradan basar gideriz.
En sevmediğim şey oluyor.
Aşkım ıslanmayız.
Islanmayacak istemiyorum.
Sakin ol. Var.
Hızlanacak abi, bu belli bir şey.
Laylonlarımız var.
Ne naylonu be?
Var. Ben ayarladım her şeyi.
Tam da. Ya naylon var diye de bile bile lades burada duracağız mı?
Tamam. Tamam gidiyoruz.
Ay Allah şükürler olsun.
Çek. Evet. Yağmura yakalandık. Hem de sağanak yağış. Şöyle etrafı da bir gösterelim. Bayağı ıslandık. Balık için değer. Anın tadını çıkarmak lazım bazen. Nasıl olsa birazdan kıyafetlerimizi değiştirip tekrar geri gireceğiz. <laughs> Rastgele. Oh mis. Nisan yağmurları.
Birden yağmur yağmaya başladı. Epeyce de yağıyor sağanak. Bu arada 7/24 balık avı Mehmet Taş kardeşim yağmura yakalandı botta. Hemen gidelim onu bir karşılayalım. Yardıma ihtiyacı olabilir yağmurda. Bakalım şöyle.
Çek Soner abi ya. Evet.
Evet, yağmur zedeler geldi.
Bir geldik, yağmurla geldik.
Yağmur zedeler geldi. Hem de çok fena sağanak yağıyor. Poşeti nereden buldunuz? Marketten mi aldınız?
<laughs> Yolda bulduk.
<laughs>
Yolda dağıtıyorlar. <laughs>
Eyvah, çizmeleri de giymedim ben. İstersen biraz daha böyle yanaş. Evet.
Gelecek falan bulut derken tam geldi yani.
<laughs> Balıklar nerede?
Bir tane tuttum ben.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Helal olsun vallahi.
Küçüktü ama kepenez geri saldık hemen.
Yani iyi olmuş. İyi, en azından tutmuş.
Zaten biz geri salardık da.
Abi bir balık atlıyor.
Zaten bizden bir şey olmaz. Tutarsanız siz tutarsınız.
Var ya, bir balıklar atlıyor, dalga geçiyorlar resmen bizde.
Öyle.
Oltamın üstüne atladı biri.
Yemek bakmıyor.
<laughs>
Çekebildiniz mi?
Vallahi ya, rezil oluyoruz ama.
Dur, ben terliklerle geldim sizi yakalayayım diye.
Oltayı.
Eyvallah. Cansın abi,
Ne yapayım?
<laughs>
bizi bir bağla. <laughs> Şöyle. Şöyle. Ya Allah.
Evet. Yağmur zedeleri karşıladık. Şimdi kamerayı kapatıyorum yardım etmek üzere. Ben de terliklerle koşa koşa geldim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar abone olun, abone. <laughs>
Çok zor şartlar altında video çekiyorum.
Evet vallahi para verseniz çekmez kimse bu videoları. <laughs> Arkadaşlar tam kıyıya geldik. Yağmur <laughs> durdu. Biraz ıslandım. Hatta bayağı bir ıslandım. Karavana girelim hemen. Malzemeleri de ıslattık. Bunları biraz kurutmamız lazım. Burada Webasto'muzu açacağız. Kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Artık bir kahve veya Nescafe mi diyelim? Hak ettik. Keyifler nasıl efendim?
Güzel. Gayet güzel. Uykudan uyandım.
Soner abim de burada. Bana yardımcı oldu.
Soner abi bizi kurtarmaya geldi kıyıya.
Bir baktım boğuluyorlar. Poşet falan götürmüşler. Giderken markete uğramışlar.
Sen video çekerken ben yarıldım burada zaten.
Yolda var ya, yolda poşet dağıtıyorlardı botta ıslananlar için.
Ben poşet kadın olarak geri döndüm.
Almayacağız mı?
Yok yok, gerek yok.
Webasto'yu nasıl çalacağız?
Webasto içeriden. Kumandayla. Karavanımıza girdik. Üstümü hemen değiştirdim. Şu havaya bakar mısınız arkadaşlar? Resmen şaka gibi. Biz geldik. <laughs> Aradan 2-3 dakika, en fazla 5 dakika geçti. Bottan ineli güneş çıktı. <laughs> Nisan yağmurları bereketli bir şekilde yağıyor. Umarım göletlerimizi, barajlarımızı da doldurur. Kampımız devam ediyor. Şimdi kendimize güzel bir kahve yapalım. Nescafe yapalım. İçelim.
Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim.
Nasıl? Yağmurdan
Güzel kaçtık.
<laughs> kaçtın değil mi? <laughs>
Kaçtık ama biz gelince durdu şansımızı.
Evet, evet ya, güneş çıktı.
Bizi takip etti. Gitti sonra.
<laughs> Aynen.
Olsun, ben balığımı tuttum. Bu bana bayağı bir gider.
İyi.
<laughs>
Tutamayanlar utansın.
Tamam.
Şimdi yine yağmur başlarsa ne yapacağız?
Bir daha ıslanırız, yapacak bir şey yok.
Saat kaç abi ya?
Valla 5:30 oldu bence.
Saat 6'ya 25 var. Tam saat aslında.
Bence var ya, gireceğiniz mi?
6'ya 25 var. Benim 7'de saat buradan çıkmam, yani saat 7'de bizim buradan çıkmamız lazım.
Bence suya girerseniz var ya, biz 7'de falan çıkamayız.
Belki şu kıyılardan hemen yakınlarda bir deneme yapabiliriz.
Bir de şu tarafa mı gitsek acaba?
Yok yok, o tarafta hiçbir şey yok. Ben gittim oraya. Sabah hiçbir şey yok. Varsa solda vardır. Daha da yoktur yani.
Nasıl ıslandınız ama?
Evet ya, çok kötü denk geldi.
Bir ara çok fena yağıyordu. Ben bakıyordum size. Aniden çıktınız.
Aynen aynen.
Nasıl geliyordunuz öyle?
Ya
Şeyin aynen 5.
Hızlandırılmış tarife.
vitese taktı, bayağı yardırdık.
bulut yağmuru ya bir de bir anda yakaladı ya.
Bulut ya o taraftan bizle beraber geldiği için tam o arada kaldık.
Ama biz anladık, Şeyma dedi hadi gidelim dedi ya yağacağız.
Yağmur'un videosunu çekiyordum. Özge gösterdi geliyorlar diye hemen döndüm geldim. Bu arada gene güzel balık atladı ha.
Bunlar kim?
Atlar akşam suyu ya, yavaş yavaş işte buralarda hep balık atlar.
Ya ama oradaki balıklarda bir şey vardı ya. Ben hiç... Bildiğin yani utanmasa bir tane şeye atlayacaktı bizim.
Atlıyorlar zaten ya.
Şunu kapatalım biraz.
Botun içine atlayacaktı. <laughs> Allah'ım.
Esmeye başladı.
Botun içine atlayacaktı ya.
Kahve de iyi gitti be. Nescafe.
Vallahi eline sağlık canım. Çok iyi oldu.
Afiyet olsun. <laughs>
Evet. Şimdi tekrar suya giriyoruz. Güneş çıktı yağmurdan sonra. Sonra abim beraberiz.
Evet, beraberiz.
Hadi bakalım. Evet.
Mehmet'le beraber tekrar açılıyoruz.
Hadi bakalım.
Bakalım bize rast gelsin.
Hop. Hadi bismillah. Küreklere gerek yok.
Evet.
Ben yine şöyle bir küçük bir maket taktım.
Bunların daha küçüğü var mı?
Var.
Arka tarafta mı?
Arka tarafta.
Ben de küçük takayım ya. Zaten turna popülasyonu çok düşük burada.
Şunlar var. En ideal.
Tamam.
Şu olabilir.
Çok iyi. Şunlar da güzel iş yapıyor aslında bu sezonda ama.
Onlar da olabilir. Şu olabilir. Hafif istiyorsan eğer.
Aynen aynen, bu güzel bence.
Yeşil istiyorsan şu olabilir. Yeşil.
Karışmış.
Şu daha güzel. Bu daha ağır.
Bakayım dur. Şunu bir açayım. Aynen. Zaten yeşil benim turnada favorim.
O ideal. Evet, karavandakiler de bize el sallıyor. Avımız başladı. Hadi bakalım rastgele. Ben kıyı şeridini taramayı düşünüyorum. Ve küçük küçük yemlerle.
Demin nasıl yağmur yağıyordu, şimdi havaya bak. Mübarek.
Aynen. Çok enteresan, değişik bir hava.
Güneş güzel ama epeyce parlıyor şu anda. Umarım güzel bir vuruş alırız, güzel bir balık alırız da onu o yağmurun arkasından taçlandırırız. Bakalım.
Yağmurdan sonra balık yapar derler.
Öyle derler genelde. Ama maalesef ben yağmurdan sonra hiç balık aldığımı hatırlamıyorum.
Balıkçı pala. Balıkçı palavrası.
Çünkü koca bir balıkçı yalanı bence.
<laughs>
Yağmurdan sonra yapar, sabah yapar, akşam yapar, gece yapar, bolca yemle yapar.
Akşam yapar.
Hep var yani bir dayanak.
<laughs>
Şimdi Lörs diye bir tane basıverse şuradan ne güzel olur değil mi?
Devam edelim biraz. Evet arkadaşlar, 2 saat önce balık tuttuğumuz mekana tekrar geri geldik. Yağmurdan kaçtıktan sonra tekrar gelmek güzel. İlk atışlarımı hemen yapıyorum rastgele. Bak arkanda nasıl balık atladı bak. Bak bak. Deli gibi balık atlıyor oralarda.
Evet. Evet arkadaşlar, biraz daha sığıya geldik. Sazlıkların arasında arayacağız biraz da. Bakalım. Şöyle bir birbirimize karışmadan da aha kapandı. Birbirimize karıştırmadan derken karışıyorduk. <laughs> Eyvah.
Hızlı hızlı hızlı, çok hızlı. Tamam tamam tamam.
Alırız onu ya gidip.
Oradan gidip alacağız. Yavaş yavaş çek abi sen. Kalamayı sık az bir şey.
Aklıma gelen başıma geldi.
Bir dakika, çıkmaz.
Çıkar mı? Çıktı bile.
Çıktı mı?
Ha, bir de balık zonk diyormuş şimdi.
Tabii. Bu çok orijinal bir düşüş oldu.
Ya benim video gitti ya.
Şarjın da bitti acaba?
Ya. Kapandı. Bak nasıl atlıyor, bak bak. Duyuyor musun sesleri?
Duydum.
Sazlıkların arasında balık. Bence o turna saldırıyor.
Olabilir. De fırlatması lazım balıkları suyun yukarı üstüne doğru ya. Küçük gümüşler de oynuyor şu an, fark ettin mi?
Evet. Bak küçük gümüşler oynuyor şu an.
Evet. Benim iş biter. <laughs> Koptu da elimde şeymişsin.
Koptu mu?
Evet arkadaşlar. Artık son atışlarımızı yaptık. Ne yazık ki akşam suyunda pek bir şey yok. Sonra abim yine atışlarını yapıyor. Birazdan kıyıya geçeceğiz. Karavanın yanına. Karavanı düzenlememiz lazım. Hadi o halde yavaştan gidelim.
Lan lan nereye gidiyor? Şimdi fark etmedik daha. Ben de bakmıyordum.
Vallahi ben de fark etmedim. Çalıları sıfır geçtik. Çekeceğim diye. <laughs>
Çekeceğim mi? Şuradan ha, şöyle yapsak olur. Ben de çekeyim.
Kıyıya doğru geçiyoruz. Su çok güzel yattı. Bakar mısınız? Manzaramız harika. Şöyle güneş batmak üzere. Suyu resmen bir tekne gibi yara yara ilerliyoruz. Karavanımız da gözüktü. Hemen karavanımıza doğru geçelim.
Bir balık tutmuşuz var ya, sen de 90 santim, ben diyeyim 100 santim. <laughs>
Bence bu yalan 300 santim.
Evet, hadi çıkalım. Soner abim, geldik kıyıya.
Vallahi geldik.
Karavanımızı birazdan bağlayacağız.
Aynen.
Hadi bakalım. Botumuzu kenara aldık. Birazdan indireceğiz. Soner abim atışlarına <laughs> devam ediyor. Gider ayak belki bir şeyler denk gelir. Ve ardından karavanımızı bağlayacağız. Ve yola çıkacağız. Burada köpekler de var. Gel gel. Gel Karabaş. Eski yol var arkadaşlar burada. Burada eski bir yol var. Normalde bu yol böyle önceden devam edip karşıya geçiyormuş. Merhaba. Ne haber? Hop. Soner abiniz gelsin, size mama verecek. <laughs> Karabaş. Kapkara mübarek. Sen ne arıyorsun ya? <laughs> Sen ne arıyorsun ya? Şuna bak. Sen ne arıyorsun? Gel, gel. Merhaba. <laughs> Çok tatlı. Evet, şimdi karavana doğru geçelim. Şunlara da biraz ekmek vereyim ben. Ekmeğimiz var mı?
Aşkım var da şu şeyleri bir halledelim öyle.
Ekmek.
Var.
3 tane köpek var.
Biliyorum, gördüm.
Ekmek verir misin?
Tamam, vereyim.
Evet, Şeyma'dan aldım ekmeği. Lan. <laughs> Hadi iyisin ha. Gel, gel, gel. Ya kedi de var. Gel. Sana mama getirdim. Al. Ne oldu, yemeyeceksin mi? Al. Hadi yiyin. Hı, kızma kızma. Gel. Gel gel. Gel hadi gel. Gel, sen de korkuyor musun biraz ya? Niye korkuyorsun? Al, al ya. Al. Şş. Hayır. Korkuyor. Yapma. Yapma kızım. Şşt. Hayır. Kedi de. <laughs> Gel. Pis, pis, pis. Arkadaşlar kediyle köpeğe bakar mısınız ya? Ne kadar çok alışmışlar birbirlerine. Orada da var bir tane kedi. <laughs> Aşkım hayvanat bahçesi gibi oldu burası. <laughs> Gel. Kedileri karavana alalım. Uuu, çok fena bir yara almış bu. Gel.
Yüzünü döndürmüyor.
Pis, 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 pis. Çeksene içeriye.
Kaçtı ya direkt.
Bence girmesin. Ayağı şey olur. <laughs>
Hah. Bak sizi buraya atayım da köpek bir şey yapamasın.
O büyük aşkım o parça.
<laughs> Karavanın altında yiyin. <laughs> Karavanın altında yiyorlar.
Aşkım oradaki parça kalmış bak. Onu göstersene köpeğe.
Yemedi, yemiyor.
Yemedi mi? Ha, o zaman yapacak bir şey yok.
Köpek kovalıyor diğer köpekleri. Bak bunlar aç yiyorlar, gördün mü? Şşt, sen niye böyle yaptın ya? Oğlum bırak yesin herkes yemeğini ya. Evet arkadaşlar, karavanımızı çevirdik. Şimdi bağlantısını yapıyoruz. Bakalım kaplinimiz tam doğru yerde tenmeye hazır. Evet, şık dedi girdi. Evet, şu an kilitlendi. Hemen pilot tekerimizi sökelim. Hop. Hemen bunu bagaja koyuyoruz. Bagajda da topladığımız çöpler var. Yolda onları da boşaltacağız unutmazsak. Unutursak da eve gidecek. Evet, bunu da yolda açılmasın diye sıkıyorum. Daha sonrasında şuradan bir elektrik girişimiz var. Bunu takıyorum. Evet. Elektrik girişimiz de tamam. Böyle gidecek. Son olarak da güvenlik kilidimiz var. Güvenlik kilidimizi de hemen şuradan kancadan takıyorum. Nerede? Kancası. Heh. Evet, güvenlik kilidimiz de hazır. Evet. Karavanımızın da hop, el frenini indirelim. Tüplüğümüzü kilitleyip yola çıkmaya hazırız.